El-Alim, gizli, aşikar, her şeyi ilmiyle çok iyi bilen O'dur. Bu mübarek ismi şerifin özellikleri. Ya Alim ismi şerifine devam edenlerin ilimleri artar. Mabudunu hakkıyla bilir. Ya Allemel Guyub zikrine devam edenler manevi hali artar, gayb elleriyle konuşurlar. Ya Alimel Gaybi ve Şehade diye namazların sonunda yüz defa okuyanların kalp gözleri açılır. Kim Ya Allemel Guyub diye kendinden geçinceye kadar zikir ederse ruhu maneviyatı artar. Sır perdeleri aralanır. Namazların hemen akabinde yüz defa okunursa kişi görmediği bazı şeyleri görmeye başlar. Bu ismin adedi yüz elli, saati müşteridir. Bu esmayı okumayı adet edenler, ilim tahsilinde kavrama gücü elde eder. Okuduğu aklında kalır. El-Alim, ilim anlamına gelmektedir. Allah'ın her şeyi bildiği ve onun bilgisine sığınma olarak tanımlanabilmektedir. El-Alim anlamı ve faziletleriyle ilgili çeşitli bilgiler yer almaktadır. El-Alim esmasının faziletleri ilim öğrenmedir. Ya Alim diye zikretmek, en zor görünen bilgilerin bile öğrenilmesini kolaylaştırır ve zihnin açılmasına, kapasitenin artmasına neden olur. Zihin rahatsızlıklarının giderilmesinde faydalıdır. Esmaül Hüsna'da yer alan El-Alim esması, Allahu Teala'nın ilminin en yüksek derecede olduğunu ifade eden bir esmadır. El-Alim esmasının zikretmenin faziletleri arasında Allahu Teala'nın bildirmesiyle ilim elde etmek vardır. El-Alim esması Allahu Teala'nın ilminin her şeyi kuşattığı anlamına gelmektedir. Allahu Teala gelecek, geçmiş, görünen, görünmeyen bütün bilgilere sahip ve en ince ayrıntılarıyla bunları bilen tek yaratıcı olduğu anlamına gelmektedir.
El-Alim esması Allahu Teala'nın ilminin sınırsız olması anlamına gelmektedir. O Allah ki görünen, görünmeyen, bilinen, bilinmeyen her ilimden haberdardır. Gerçek ilim sahibi Allah'tır. El-Alim esmasını zikretmenin faziletleri arasında bu ismi şerifi zikretmek, ilim öğrenmeyi kolaylaştırarak beynin kapasitesini arttırmaya faydalıdır. El-Alim ismi şerifi bilinmeyen veya korkulan şeylerden emin olmaya vesile olmaktadır. El-Alim esması kişiye ilim kapıları ve yolları açmaktadır. El-Alim esmasını çok zikreden kişiler, bilinmesi gereken ince ayrıntıları, bilgileri kolaylıkla öğrenebilmektedir. Ya Alim esmasını zikretmek, emin olamadığı konularda doğru karar vermeye vesile olmaktadır. El-Alim esması bilinmeyen birçok olayın aydınlanmasına, kayıpların bulunmasına vesile olmaktadır. El-Alim ismi şerifini okumadan önce istiğfar ederek, niyet üzerine okuyarak dua etmek, sıkıntıları açacak yolları kişiye göstermekte faydalı olmaktadır. Sıkıntıları dua ile bertaraf edebiliriz. Hayat dikensiz gül bahçesi değildir. İnişli çıkışlıdır. Hastalık, sağlık, varlık, darlık, üzüntü, sevinç biz kullar içindir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de peygamberlerden azim sahibi olanların sabrettiği gibi sen de sabret. Ahkaf otuz beş. İlahi fermanıyla sıkıntılara karşı sabra davet etmiştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sabret, senin sabrında ancak Allah'ın yardımıyladır buyurarak bela, musibet ve sıkıntılara karşı ümmetine örnek olmuştur. Sıkıntı anında ne yapılmalı? Rabbimiz Bakara suresi yüz yetmiş yedinci ayette mealen şöyle buyurmuştur. Asıl iyilik o kimsenin yaptığıdır ki Allah'a, ahiret gününe, meleklere, kitaplara, peygamberlere inanır. Yakınlara, yetimlere, yoksullara, yolda kalmışlara, dilenenlere ve kölelere sevdiği maldan harcar. Namaz kılar, zekat verir. Sözleştiği zaman sözlerini yerine getirir. Darlıkta, hastalıkta ve savaş zamanında sabreder. İşte sadık kimseler bu vasfı taşıyanlardır.
İşte takva sahibi olanlar bunlardır. Andolsun ki sizi biraz korku ve açlıkla mallardan, canlardan ve ürünlerden eksiltmeyle sınayacağız. Sabredenleri müjdele. Bakara Suresi. Sevgili Peygamberimizin bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyor. Müminin hali ne hoştur. Her hali kendisi için hayırlıdır. Ve bu durum yalnız mümine mahsustur. Başına güzel bir iş geldiğinde şükreder, bu onun için hayır olur. Başına bir sıkıntı geldiğinde sabreder, bu da onun için hayır olur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin duasıyla Yüce Rabbimize niyaz edelim. Biz Allah'a aidiz ve O'na döneceğiz. Allah'ım, başıma gelen musibetin mükafatını senden bekliyorum. Bundan dolayı bana ecir ihsan et. Benim için onu daha hayırlısıyla değiştir. İmtihan yurdundayız ve bu imtihan son nefese kadar devam edecek. Bu yolda en büyük silahımız sabır ve sebat. İbadetleri yerine getirmede, nefsin arzu ve isteklerine karşı durmada ve başa gelen bela ve musibetlere karşı duamız şudur. Ey Rabbimiz! Bize bol bol sabır ver ve Müslüman olarak canımızı al. Allah'ım, bize dünyada da ahirette de güzellikler ver ve bizi cehennem azabından koru. Amin.